Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, adaylıktan resmen çekildi. Cumhurbaşkanı adaylarından bir kişi eksildi. Değerli izleyenler, Fatih Erbakan'dan açıklama geldi. Adaylıktan çekiliyorum, talep ettiğimiz konularda Erdoğan'la uzlaştık dedi. Kıymetli izleyenler, yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na katılma kararı sonrası basın açıklaması yaptı. Adaylıktan çekildiğini söyleyen Erbakan, talep ettiğimiz konularda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la uzlaşmaya vardık dedi. Değerli izleyenler, yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na katılma kararı sonrası basın toplantısı düzenledi. Erbakan'ın konuşmasından satır başları şöyleydi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetiyle 12'de külliyede bir araya geldik. Partimizin taleplerinin iktidar olunması halinde uygulanacağı konusunda bizzat Cumhurbaşkanı ile anlaşmaya vardık. Karşı bloğun, yani Millet İttifakı'nın ülkemize fayda sağlamayacağını görmemiz de bu kararı almamızda etkili oldu. Cumhur İttifakı karşısında kümelenen blok, geçmişte yaşadığımız tecrübeler ve söylemler dolayısıyla ülkemize fayda getirmeyecek bir bloktur. Bu blok ülkemize ve milletimize fayda sağlamayacaktır. Yeniden Refah Partisi olarak tüm seçim bölgelerinde yine kendi amblemimizle, kendi adaylarımızla ancak Cumhur İttifakı çatısı altında seçimlere girme kararı almış bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da önümüzdeki hafta genel merkezimize ziyarette bulunacaklar. Kamuoyuna açıklamalarda bulunacağız. Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecimizi sonlandırmış bulunuyoruz. 3 günden beri adaylığımız için imza veren, gayret eden bütün teşkilat mensuplarımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.